Merhaba arkadaşlar. 12 Mayıs 2020 Salı günü BİM'e temizlik ürünleri gelecek. Tek tek birlikte bakalım. Rinso toz deterjan 5'i bir arada özelliği 10 kilogramlık 39,90. Yumoş konsantre yumuşatıcı 1,2 litre hacminde 14,90. Güleç aspirin çok amaçlı temizleyici 4 litrelik bidonu 12,90 değerli arkadaşlar. Asperox sarı güç çok amaçlı temizleyici sprey 1 litrelik şişe 9,95. Mark çamaşır makinesi temizleyicisi 250 ml 9,95. Axe cam temizleyici 1 litrelik, bir de yanında 500 mililitrelik olan var 6,95. Dolphin siyah nitril ekstra kalın eldiven. Evet, BİM'e eldiven geliyor. Onlu 4,95. Savon de Royal sıvı sabun 500 ml hacminde 9,95. 3 farklı kokuda. Parex Micro Power temizlik bezi ikili olarak satılacak 6,95. Domestos WC bloğu çamaşır suyu katkılı 5,95. Mr. Green bulaşık altlığı 3,95 arkadaşlar. Bulaşıklarınızın suyu süzülüyor, onda kalıyor. Quick Dish tüy toplayıcı 8,95. Yedek ruloları da var. Duru Pirinalı geleneksel sabun 800 gram 8,95. Pirinalı olunca nasıl oluyor bilemedim. Bilenler varsa aydınlatsın lütfen. La Diva katı sabun çeşitleri 120 gram 3,95. Nature Love koku kesesi 5,95, 4 farklı koku var. Oral-B Starter Pack şarjlı diş fırçası ekstra başlığı da var 109 TL. Sebamed yüz ve vücut temizleyici likit sabun 200 ml 34,90. Nivea el kremi 75 ml iki farklı çeşidi var 7,95. Molped Hijyenik Ultra Pet, bunun da normal ve gece kullanımı olmak üzere iki farklı çeşidi var. Her biri 12,90. Veet Sensitive tüy alıcı ve şekillendirici tıraş makinesi var. Bu da 39,90. Remove Retouch Pen yüz bölgesi sir ağda kalemi 3 farklı türü var 14,90. Garnier yaşlanma karşıtı göz çevresi kremi 15 ml küçük bir krem 22,90. Yine aynı markanın yaşlanma karşıtı bakım kremi de varmış. 35 yaş ve üzeri yazmışlar <laughs> 22,90. Deotak kadın ve erkekler için roll-on deodorant 35 ml 14,90. Dermokil cilt maskesi 3 tane 15 mililitrelik serumu var 8,95. Brüt erkek parfüm 100 ml 29,90. Brüt senelerin parfümüdür. Kod 8 erkek deodorantı 150 ml 9,95. Kod 8 tıraş sonrası parfüm var arkadaşlar. 200 ml o da 19,90. Aynı markanın bir de tıraş sonrası losyonu var. 250 ml 19,90.
Urban şampuan 250 ml 16.90. Farklı çeşitleri var bunların. Mesela aynı markanın saç kremi de var. 250 ml aloe vera ve keratinli 16.90. Urban'ın sıvı saç kremi de var. Bu da arkadaşlar yağlı ve aloe veralı 16.90. Urban saç serumu da var. Bu da Hindistan cevizi özlü 75 ml 16.90. Palmolive Micellar Care duş jeli var ikili 16.90. Nature Love'dan cilt temizleme süngeri 6.95, bir de topuz tokası var 4.75'te onun fiyatı. Bulaşık makinesi temizleyici Finish'ten 250 ml 9.95. Bunları katalogdan kestik. Son olarak tarak var arkadaşlar. Renkli renkli mini taraklar. Onların da tanesi 2.45. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açtıktan sonra tümünü seçmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.